5 yıl önceydi. Tıpkı bugünkü gibi memleketin hali şuydu. Bir tek adam yönetimi var. Memleketin üzerine baskı rejimi karabasan gibi çökmüş. Kimse ağzını açamıyor. Hiçbir sivil toplum kuruluşu konuşamıyor. Hukuk yok. Adalet askıya alınmış. Ekonomi göçmüş. Millet perişan. Böyle bir tablo var. Tıpkı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi milletin istiklalini ancak ve yalnızca milletin azim ve kararı kurtarır diyerek Genel Başkanımız, Cesurlar Hareketi'nin lideri Çelikten İrade Meral Akşener'in önderliğinde yeter söz milletin diyerek yola çıkan sizleri tebrik ediyorum. Allah razı olsun. İyi ki kurulduk, iyi ki yola çıktık. Milleti kutuplaştıran, milletin gerçek gündemlerinden uzak, yalnızca duyguları ve sinir uçlarını kaşıyarak oyları depolamaya alışmış iki kutuplu bir sistemle devam ediyordu 5 yıl öncesine kadar Türkiye'de siyaset. Muhalefet yapsın, hırsızlığa, arsızlığa, nursuzluğa, yolsuzluğa ve yasaklara karşı çıksın diye bel bağlanan muhalefetin bir kısmının gidip sarayda yer aldığını da gördük. Bir şey yapmak lazımdı. Sihirli bir değnek bekleyecek halimiz yoktu. Mehdi'yi de bekleyecek halimiz yoktu. Tıpkı Kurtuluş Savaşı'nda hakkında idam fermanı verildiği halde, bütün imkanları kapatıldığı halde, ordular dağıtıldığı, İstanbul'un işgal edildiği halde millet iradesine dönüp 19 Mayıs'ta nasıl bir kurtuluş mücadelesi başlattıysa Gazi Mustafa Kemal Atatürk, tıpkı bizim şarkımızda var ya hani, bizim çocuklar hepsi Mustafa Kemal gibi İyiler Hareketi başladı. Kendi kaderimizi, kendi geleceğimizi millet olarak biz çizeceğiz dedik ve oradan doğdu İyi Parti. Allah'a şükürler olsun ki bugün bu memlekette eğer demokrasiden bahsedilebiliyorsa, değişim olacağından bahsedilebiliyorsa, Yenilmez armadaların nasıl yenileceğini gösterebiliyorsak, bugün millette yeniden bir umut ışığı doğduysa, bugün artık millet demokrasinin gerçek patronunun kendisi olduğunu hatırlayabiliyorsa, işte bu sizlerin ve İYİ Parti'nin sayesinde. Allah hepinizden razı olsun. Bütün o korkutmalara, bütün o engellemelere rağmen cesur davranan arkadaşların ta kuruluşumuzdan bugüne kadar emeği geçen ve şu an aramızda olmayan rahmeti Rahman'a kavuşmuşları rahmetle, duayla anıyorum. Hayatta olanlardan Allah razı olsun, sağlık, sıhhat diliyorum. Yeminimiz var. Parola vatan, işareti namus, kahrolsun istibdat, kahrolsun zulüm, yaşasın adalet, yaşasın hürriyet, musavat, meşveret. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu, ne mutlu. Mahirler anlamaz, anlatacağız ona da. Teşekkür ediyorum.
Partimiz 5 yıl önce bir bebek gibi ellerimize dünyaya geldi. Bugün 5. yılını çok büyük bir coşkuyla teşkilatlarımızla kutladık. Türkiye'nin dört bir köşesinde de kutlamalar devam ediyor. Biliyorsunuz Bartın'da yaşanan bir faciadan dolayı büyük kutlamamızı erteledik. Ama iller, ilçeler ve tüm teşkilatlar kendi bünyelerinde kutlamalarına devam ediyor. İYİ Parti Türkiye'ye iyi gelecek dedik. Genel Başkanımız Meral Akşener'in önderliğinde bu yola çıktık ve gerçekten İYİ Parti Türkiye'ye iyi geldi. İktidara yürüyoruz inşallah.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
5. yılınız kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Sağ olun. Valla biz çok zor şartlar altında kurulduk. Kurulamaz denilen ve kurulan bir partiyiz. Bugün 5. yılımızı kutlarken heykel Atatürk Meydanı'na sığamadık. Bunlar da görüldü zaten. İnşallah en kısa sürede de iktidar olmayı hedefliyoruz. Hedeflerimize de adım adım yaklaşıyoruz. Ben bu anlamda emek eden herkese, başta Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener olmak üzere, onun tüm ekibine ve kuruluştan itibaren gayret gösteren herkese teşekkür ediyorum. İnşallah iyi iktidarı çok yakında diyorum.
Güneşe doğru ilerliyoruz.
Evet.
Ve iyilerin olduğu yerde, cesaretlerin olduğu yerde, biliyorsunuz siyaset korkakların işi değil.
Evet.
Cesaretli olmak lazım. Ve iyi, dürüst insanlar gelmezse maalesef onların tam karşıtlarının yer bulduğu bir arena.
Evet.
O yüzden de proje üretebilen, verimli çalışabilen, liyakata düşkün, şeffaf olan, adaletli olan, hukukun üstünlüğünü tanıyan herkesin muhakkak siyasette elini taşın altına koyması gerektiğini düşünenlerden biriyim. Biliyorsunuz Bursa Kadın Dernekleri Federasyon Başkanı olarak da uzun zaman STK'larda aktif görev aldım.
İYİ Parti'ye geçişim 6 aylık bir dönem oldu. Ancak hepsi sanki ailemden bir parça. Zaten düşüncelerimiz ve vizyonumuz aynıydı. Aynı ilkelere hizmet ediyoruz. Tek amacımız Türkiye'mizin iyi ellerde, emin ellerde ve iyi insanlarla birlikte İYİ Parti çatısı altında iktidara yürümesidir.
Partimiz çok zor şartlar altında kuruldu. Ayrıştırılan Türkiye'nin birleştirici gücü olarak İYİ Parti kurulmaz dediği anda kuruldu, meclise girip grubu olmaz dendiği anda grubumuzu da oluşturduk. Şu anda Türkiye'de siyasete yeni bir soluk getirdik. Yani projeler üreterek siyasetin nasıl yapılacağını, halkımızın dokunarak vatandaşı siyasetin merkezine alarak siyasetin nasıl yapılması gerektiğini velhasıl Türkiye'nin umudu olarak kurulduk. Biz bundan çok mutluyuz. İlk seçimde de iktidara geleceğimize inanıyoruz.
Hususen Bursa ile alakalı bir şey söylemek istiyorum. Bursa 20 yıla varan hem yerelde hem genelde AK Parti iktidarıyla dev bir köye dönüşmüştür. Evet. Bursa daha çok yoksullaşmış, Bursa daha yaşanmaz bir hale getirmiş. Hem kentimizi daha yaşanabilir, insanımızı daha müreffeh hale getirmek için bu 20 yıllık yerel ve genel yönetimden kaynaklanan beceriksizlikten, basiretsizlikten, liyakatsizlikten Allah'ın izniyle ilk sandık geldiği gün Bursalıları da, insanımızı da, çocuklarımızı da kurtaracağız. Şimdiden kutlu olsun.
Sayın Başkanım, şimdi 2017-2022 arasındaki farkı bize kısaca açıklar mısınız?
Ya aslında şöyle, 2017'de daha nobran, daha baskıcı, daha yok etmeye yönelik devletin bütün kurumları üzerinden bir şeyle karşı karşıyaydık. Evet. Burada ilçe ve il binası tutmaya kalkan o zamanki kurucu arkadaşlarımızın önce tamam denip uyarıldıktan sonra defaten vazgeçildiği zamanları geçtik. Yer verilmediği, konuşturulmadığı günleri, otellerde ışıkların kapatıldığı günleri yaşadık. Neticede bugün belki de bu ülke daha antidemokratik, daha hukuksuz ama daha güçlü bir İYİ Parti var. Artık bunları yapamıyorlar ve yapamayacaklar.